Herkese merhabalar. Nasılsınız? Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Epeydir ara vermiştik arkadaşlar. Yaklaşık iki aydır burada aktif değildim. Ee, ama tekrar dönmeye ve tekrar burada aktif ve faal şekilde böyle e, videolar atarak vloglarıma devam etmeye karar verdim. E, ne yaptım bu iki, bu iki ay boyunca, niye ara verdim? Hemen bundan bahsedeceğim sizlere. Birincisi e, farmasi işimle ilgili yoğunluğum çok fazla arttı ve e, o yoğunluğu böyle kanalize edip oraya alışana kadar gerçekten çok zorlandım ve e, buraya vakit ayırmakta birazcık böyle kısıtlandım, öyle söyleyeyim. Bunun dışında annem sağlık problemleri yaşadı. Ee, işte e, Narin görümcem, ablam daha doğrusu doğum yaptı. İzmir'e gittik geldik. Ee, böyle hep araya bir şeyler girdi yani. Ve ben böyle hem hayat telaşesi hem iş telaşesi derken gerçekten çok böyle yoruldum. Ee, dedim ki bir müddet, bir süre ara vereyim. Ee, tekrar geri döndüm ama tekrar sizinle birlikteyiz Allah'ın izniyle. Hemen üstümüzden bir uçak geçti bu arada. <laughs> O yüzden o e, aşırı sesi duydunuz. Ve e, arkadaşlar bundan sonra inşallah güzel güzel burada vloglarımızla beraber olacağız. E, yaklaşık işte dediğim gibi hani haftada iki kere, kere üç kere buraya vlog çekmeye çalışacağım. Çünkü o kadar güzel mesajlar geldi ki bana Instagram üzerinden. Neredesiniz? Çok özledik. YouTube'a video çekmiyorsunuz. Hadi video çekin, sizi izlerken keyif alıyorduk diye. E, ve tabii ki bu beni inanılmaz mutlu ediyor. Yani burada e, vloglarımı severek izliyor olmanız gerçekten benim için büyük bir mutluluk. Çok teşekkür ediyorum her birinize. İyi ki varsınız. E, burada olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum. Bundan sonra çok böyle arayı açıp e, sizleri özletmeyeceğim Allah'ın izniyle. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? E, öncelikle birlikte Trendyol kargomu açalım. Çünkü e, beklediğim bir kargoydu. Biliyorsunuz Trendyol'da artık tesettür kıyafetleri de satılıyor. Ee, hani Milla ve Men kısmı vardı ya, Trendyol'un Milla, Milla ve Men. Artık Trendyol'da bir de tesettür kısmı var. E, Modest'ti galiba. Evet, Trendyol Modest şeklinde. Oradan böyle birkaç şey aldım. Ben de çok merak ederim. Hadi gelin birlikte açalım.
Azra Beril Mickey Mouse Hanım'ı parka indiriyoruz. <laughs>
Annemle takım almak istedim de beyaz üstüyle.
Evet, şimdi asansör gelince gösteririz. İkimiz de beyaz takım olacakmışız anne kız. Öyle söylüyor bana.
Hı hı.
<laughs> Şimdi parka iniyoruz Azra Beril'le. Hadi bakalım. Geldi. Sabahtan beri beni yedi arkadaşlar. Yani böyle parka inelim, parka inelim, parka inelim. Artık dayanamadım. Tamam dedim. Hadi birazcık parka indireyim. Ondan sonra e, gelip daha yemek yapacağım. Vallahi işte çocuk söz konusu olunca kıramıyoruz.
Evet, şimdi eve geldim. E, mutfakta ufak bir değişiklik yapacağım. Aklımda o vardı. Onu halledeceğim. E, ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle göstereyim sizlere. Buradaki şu baharatlıkları değiştireceğim. E, çaydanlığımı değiştirmiştim zaten. Daha önce kullandığım bir çaydanlık vardı burada Emsa'nın. E, onun yerine yine beyaz ama farklı bir şey aldım. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Çok da severek kullanıyorum. Yaklaşık bir hafta falan oldu alalı. Sonra bu masanın üzerindeki aksesuarları değiştireceğim. Buraya böyle bir e, kurulama havlusu falan aldım aynı desende. Halıyı değiştireceğim. Yani burada böyle ufak çaplı bir değişiklik olacak. Bir renk, bir farklılık geliyor. Öyle olduğunda da ben çok seviniyorum. E, bilmiyorum sizler nasılsınız ama ben gerçekten böyle e, odalarda değişiklik yapmayı, böyle kullandığım aksesuarları değiştirmeyi çok seviyorum. Ee, mesela annem pek sevmez, böyle gözünün alıştır, alıştığını pek değiştirmek istemez. Ee, sizler nasılsınız bu konuda? Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Ben değişiklik sevenlerdenim. Yoksa siz e, gözünüzün alıştığını mı seversiniz, yoksa siz de benim gibi değişiklik mi seversiniz? Yorumlara yazın. Hadi bakalım şimdi birlikte değişime başlayalım.
Evet, mutfaktaki değişimi hep birlikte görelim arkadaşlar. Aslına bakarsanız böyle çok muhteşem bir değişiklik değil tabii ki ama böyle bir farklılık, bir güzellik, böyle bir gözümün alıştığının değişimi beni mutlu ediyor. Şuraya bir meyvelik aldım. Buraya bir tane de havlu kağıtlık alacağım yine böyle dama desenli. Çok böyle aşırı boğmak istemiyorum. Ee, aslına bakarsanız demliği de dama desenli almayı düşündüm önce. Sonra dedim ki e, buradaki baharatlıklar ve o böyle aşırı derecede boğacak burayı. E, o yüzden onu sade bir beyaz almayı tercih ettim. E, buraya böyle kırmızı çiçeklerimi koydum. Sevgili müdürüm Neriman ablacığım göndermiş bana bunları. E, ona da buradan teşekkür etmiş olayım tekrardan. Böyle burada biliyorsunuz beyaz, gold e, hakim. Ben buraya bir de böyle bir siyahlık katmış oldum. E, tezgahımın üstünde çok fazla bir şey barındırmıyorum zaten. Bir kahve makinem var orada. Radyom var, çalışıyor. Ee, bir tane de böyle saatim var. O da e, kız kardeşime Fransa'dan gelmişti. Sağ olsun Beyza'cığım da bana hediye etti. Burada böyle güzel bir değişim yaptım. Ee, umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Ee, dediğim gibi buraya bir de havlu kağıt aldım. Sizin e, fikirleriniz varsa, bir de şunu alırsan bence yakışır dediğiniz bir şey varsa da fikirlere açığım arkadaşlar. Mutfağımı çok severek kullanıyorum. E, mutfağımın balkonunu ayrıca severek kullanıyorum. Balkonumun da e, özel çekimleri var zaten YouTube kanalımda, yine farklı e, videolarda. Oradan da bakabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra yine böyle sık sık videolarım olacak. Burada aktif şekilde e, sizlerle buluşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.